Değerli Tutaklı kardeşlerim, değerli öğrenciler, değerli öğretmenler, hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Bugün çifte mutluluk yaşıyorum. Bir mutluluğum Tutak'ın kurtuluşu, ikincisi doğduğum topraklarda oluşum. Değerli kardeşlerim, memleketin, vatanın, milletin ne kadar önemli olduğunu şu son günlerde dünyaya baktığımızda, etrafımızdaki ülkelere baktığımızda çok daha net bir şekilde anlayabiliyoruz. Hepiniz biliyorsunuz ki Tutak hayatı boyunca, tarihi boyunca sahipsiz kalmamıştır. En azından öğrencilik yıllarımızdan bugüne kadar ezberlediğimiz, gördüğümüz ve tarihte okuduğumuz haliyle 1880'li yıllarda Hacı Yusuf Paşa ve Hacı İsa Bey'in bu ilçe için, bu toprak için neler yaptığını hepimiz biliyoruz. Ondan sonra O günlerde 1880'lerde bu memleketin diniyle, bu memleketin toprağıyla oynamak isteyen güçler o günkü büyüklerimiz ve dedelerimiz tarafından yok edilerek gerekli olan yerlere gönderilmişlerdir. Daha sonra 1915'ten başlayarak 1918'e kadar Abdülmecit Bey'in komutasındaki ve onun destekçisi olan Taştan Bey'den, Kahraman Bey'den başlayarak Tutak'ın büyüklerinin bugüne gelmemiz için nasıl bir mücadele verdiğimizi hepimiz görüyoruz, duyuyoruz ve konuşuyoruz. Demek ki bu memleket hiçbir zaman sahipsiz değildir, sahipsiz kalmamıştır ve bundan sonra da sahipsiz kalmayacaktır. Biz hepimiz bir gün öleceğiz. Nasıl ki o dedelerin sayesinde biz bugün burada konuşma yaptıysak, eğer biz bugün mücadelemizi doğru dürüst, birlik ve beraberlik içerisinde yaparsak, eminim gelecek kuşaklar da bizi burada anacaklardır ve bizim büyüklerimiz, dedelerimiz, üst dedelerimiz bu güzel toprakları bize miras bırakmışlardır. Bu topraklar bizim namusumuzdur, şerefimizdir. Bugün Türkiye'nin etrafındaki kendi dindaşlarımız olan Müslüman ülkeleri bir tarafa bırakın, Avrupa ülkeleri Türkiye'ye umutlarını bağlamışlardır. Ukrayna'da görüyoruz Türkiye'nin kıymetini, Türkiye liderinin büyüklüğünü, Türkiye'nin asilliğini, kadimliğini, Türkiye'nin insanlık için neler yaptığını hepimiz görüyoruz. Her gün insan hakları naraları atan insanların Ukrayna ve Rusya'yı savaştırmak için çabalarına şahit oluyoruz. Ama Türkiye gibi kutsal, Türkiye gibi asil bir devlet hiçbir devletin kavga etmesini istemediği gibi başka devletlerin iç işlerine müdahale etmemiştir. Kendi devletinin iç işlerine de birilerinin müdahale etmesinden sürekli rahatsız olmuştur ve bu uğurda büyük mücadeleler vermiştir. Değerli kardeşlerim, değerli büyüklerim, değerli abilerim, Tutak şirin bir ilçedir. Tutak kadim bir ilçedir. Hani diben ya mala bavim mala meyrane. Tutak'la sizin gurur duymanız lazım. Tarihe baktığımızda, Ağrı tarihine baktığımızda, Türkiye tarihine baktığımızda Tutak'taki insanların geçmişte ne kadar büyük mücadeleler verdiğini, bu vatan için, bu toprak için nasıl kan döktüğümüzü hepimiz biliyoruz, hepimiz görüyoruz. Müteahhitlik yapmakla, iki bina dikmekle marifet buralarda değildir arkadaşlar. Marifet ne zaman ki birileri Tutak'a, ne zaman ki birileri Ağrı'ya ve bu topraklara yan gözle bakmışsa, biz onların karşısında dimdik durabiliyorsak, asıl yiğitlik, asıl vatanseverlik, asıl yurtseverlik buradadır değerli kardeşlerim. Sevgili Tutaklı kardeşlerim, Biz bugün burada hepimiz Tutak'ın evlatlarıyız. Ben burada doğdum, burada ilkokulu okudum, burada liseyi okudum. Üniversiteye gittikten sonra buralara geldik, sizleri gördük. Buranın kadim insanları vardı, büyükleri vardı. Burası tarih kokuyor. Burada büyük insanlar yetişti, büyük insanlar bedel ödedi. Hacı Yusuf Paşa'dan başlayın, Abdülmecit Bey'e gelin, Taştan Bey'e gelin, Kahraman Bey'e gelin. Daha isimlerini unuttuğum nice dedeleriniz var. Hepimiz biriz, hepimiz beraberiz. Birlik ve beraberlik içerisinde bu toprağın çocuklarıyız. Hacı Yusuf Paşa sadece benim dedem değil, hepinizin dedesidir. Abdülmecit Bey sadece bizim dedemiz değil, hepinizin dedesidir. Çünkü bu topraklar için ayrım yapmadan mücadele etmişlerdir. Hacı İsa Bey hakeza, Kahraman Bey öyle, efendim Taştan Bey öyle, daha nice yiğitler var. Gırgavur'a gidin, oradaki şehitleri görün. Kuştepe'sine gidin, oradaki şehitleri görün. Bütün bunlar sizin dedeleriniz, sizin atalarınız. Bu memleketi birilerine peşkeş çekmememiz lazım. Terör örgütlerine dur dememiz lazım. Bakın hepimiz Kürdüz. Burada Türk kardeşlerim var. Birlik ve beraberlik içerisinde yıllardır yaşıyoruz. 42 yıldır bu ülkeye kan kusturan terör örgütünden hangi Kürt'e bir fayda dokunmuş? Dokunduysa lütfen söyleyin, ben de not edeyim. Kan ve gözyaşı, çocukların ölümü, çocukların yok olması, dağa gitmesi, cezaevine girmesi, bundan başka bir şey var mı? Eğer 42 yıldır ölen Kürtleri sayarsanız, cezaevine gidenleri sayarsanız, dağa kaçırılan Kürtleri sayarsanız, ölen Kürtleri sayarsanız, bu PKK terör örgütü olmasaydı, bunlar bir aile olsaydı, bunlar birlikte mücadele eden bu ülke için çalışmış evlatlar olsaydı, 5 milyon Kürt yapardı arkadaşlar. 5 milyon. İşte en büyük soykırım, en büyük zarar burada. PKK ve yandaşları size soykırım uygulamış. Şimdi geliyorlar diyorlar ki biz Kürdüz, biz Kürdüz. Sizden daha kim, sizden biz Kürt değil miyiz? Koro em heft bavê xwe da kurmancın, heft bavê xwe da. Size göre mi Kürt olacağız? Vatana millete kurşun sıkacağız, birbirimizi keseceğiz, birbirimize düşman olacağız, huzuru bozacağız, Kürt olacağız. Böyle bir Kürtlüğü istemiyoruz. Böyle bir Türklüğü istemiyoruz. Birlik ve beraberlik içerisinde, kardeşlik duyguları içerisinde biz bu ülkeyi ayağa kaldıracağız. Bu ülkenin gidişine dur diyenlere karşı biz dik duracağız. Burada Tutak'ta huzuru bozmak isteyen kim varsa hep birlikte mücadele edeceğiz. Terör örgütü ise terör örgütüne karşı mücadele edeceğiz. Zulüm yapan birisi varsa ona karşı birlikte mücadele edeceğiz. Evet biliyorum, dedeleriniz, atalarınız bu memleketi Ruslardan kurtardı.
Rus'un topunu aldı. Ama bu memleketin iki şeye daha ihtiyacı var bu memleketin kurtuluşu için. Bu memleketi terör örgütünden ve tefecilerden kurtarmamız lazım değerli kardeşler. Ben duyuyorum zulüm yapanları, insanlara baskı yapanları uzakta da olsam duyuyorum, değerlendiriyorum. Sizin adınıza, sizin evladınız olarak gerekli bütün yerlere gerekli şikayetleri yapıyorum. Tutak'ın huzuru benim huzurumdur. En son öldükten sonra gömüleceğim yer burası. Dolayısıyla beni belediye başkanlığı değil, hiçbir şey Tutak'ta köprü başında içtiğim çay kadar beni mutlu edemez. Tutak'ın bir köyünde oturup o insanlarla sohbet etmek beni her şeyden daha çok mutlu eder. Omuz omuza, sırt sırta verip Türküyle, Kürdüyle, Abdülmecit Bey'le Kahraman Bey'i düşünün. Hacı Yusuf Bey'le Hacı İsa Bey'i düşünün. Biri Kürt, biri Türk. Ne yaptı? Omuz omuza bu memleketi gavurlardan, Ruslardan, Ermenilerden temizledi. Şimdi biz onların torunları olarak ben veya Sevik'teki bir ya da Derik'teki bir insan birbirimize nasıl düşman olabiliriz? Siz Murat Mahallesi'nde sırt sırta yatan bir Kürt'le bir Türk birbirinize nasıl düşman olabilirsiniz? İşte sizi düşmanlaştırmak için, çocuklarınızı Suriye'nin çocukları gibi başka ülkelere geçeyim derken denizlerde boğdurmak için, Yunan botlarının altında öldürmek için sizi birbirinize düşürüyorlar. Geliyorlar burada Kürtlük adına, Türklük adına, birileri farklı konuşarak, diğerleri onu destekleyerek bu güzel ilçeyi, bu şirin ilçeyi, bu 100 köyü olan Ağrı'nın en kadim ilçesini, en en eski ilçesini yok etmeye çalışıyorlar. Lütfen buna müsaade etmeyin. Siz buna müsaade etmezseniz ne Kürtlüğünüz gider ne Türklüğünüz gider. Kardeşliğiniz baki kalır. Birlikte mücadele edersiniz. Belki 100 yıl sonra bu meydanda birileri de bu hatırayı anlatır. Der ki bizim dedelerimiz birlikteydi. Beraber mücadele etti. Kardeşçe mücadele ettiler. Aksi takdirde kan ve gözyaşından başka hiçbir şey kalmayacak. Her biriniz başka bir yere gidecek. Kimisi İstanbul'a, kimisi efendim Eskişehir'e, kimisi Aydın'a. Dedelerinizin mezarını özleyeceksiniz. Analarınızı özleyeceksiniz. Teyzelerinizi özleyeceksiniz. Bir bayramda gidip Fatiha okuyabilecek bir yakınınızın mezarını bulamayacaksınız. Bunu Suriye'de görüyoruz. Bunu Irak'ta görüyoruz. Bunu İran'da görüyoruz. Lübnan'da görüyoruz. Beyrut'ta görüyoruz. Efendim işte Yemen'de görüyoruz. Bunların hepsini şahit canlı bir şekilde görüyoruz. Gidin Ağrı'daki kampa bakın. 900 tane Afganlı var. Her gün 500 kişi gönderiyoruz. Ertesi gün 1000 kişi daha geliyor. Vatanlarından, yurtlarından, kardeşlerinden, çocuklarından ayrılmış geliyorlar. Annelerin sırtlarında bebekleri var.
Ağrı sınırını geçerken bebek ölüyor, annesi farkında olmuyor. Annesi elbiselerini çıkarıp bebeğe giydiriyor, kendisi donup ölüyor, bebeği orada yetim kalıyor. Eğer biz bu vatana sahip çıkmazsak, biz de başka ülkelerin sınırlarında, Ermenistan'ın sınırında, Yunanistan'ın sınırında, Bulgaristan'ın sınırında bizim sırtımızda bebeklerimiz ölecek ya da biz bebeklerimizi soğuktan korumak için elbiselerimizi onlara giydireceğiz. Biz öleceğiz, onlar yetim kalacak. Onlar bizden daha şanslı. Bir Müslüman ülkede kendilerini buluyorlar. Biz nerede bulacağız? Annelerimiz, kardeşlerimiz Yunanistan'ın Kızılhaç çadırlarında domuz etinin menüsüyle beslenecek ve orada ölüme mahkum edeceğiz. Deniz, siz bu memleketi Ruslardan kurtardınız. Rus'un topunu aldınız, tüfeğini aldınız, sürgün ettiniz. Hepsi kaçtı gitti. Hatta arkalarına bakmadan kaçıp gittiler. Ne olursunuz iki şeye karşı daha mücadele edin. Bu memleketin iki anlamda da kurtuluşu var. Teröre karşı birlikte mücadele edelim. Tefecilere karşı birlikte mücadele edelim. Ben hepinizi saygıyla, sevgiyle, hürmetle selamlıyorum. Allah yar ve yardımcınız olsun. Kurtuluş Bayramınız kutlu olsun, mutlu olsun. Hürmetler eder, büyüklerimin ellerinden öpüyorum. Sağ olun, var olun.
Tutuşup kül olan ocaklarından, Şahlı'nın köpüren ırmaklarından, hudutlarda gaza bayraklarından, alnına ışıklar vuranlarındım.